Merhaba kızlar. Size de gizemli bir zarf geldi mi?
Evet geldi. Bir hazine olduğu yazıyor.
Uuu, içinde bilmece olan sihirli bir ipucu. Shani, sen bilmecelerde iyisindir.
Bilmecelere bayılırım. Beyin için yapboz gibidirler. Görürsün sıklıkla beni hayvanat bahçesinde. Şirinim, pofuduğum ve yerim bambu. Ana vatanım çok uzakta. Ama ne olduğumu bilirsem bugün görüşürüz.
Aa, hayvanat bahçesinde bir sürü şirin ve pofuduk hayvan var.
Ama bu bambu yiyor.
Evet, büyük panda.
Bizi bulmanıza sevindik. Bu Baba. İsmi hazine demek. Ama bence adı Bambu olmalıydı. Bir günde 10-16 saati onu yiyerek geçiriyor.
Vay, çok fazlaymış.
Hadi size etrafı göstereyim. <laughs> Bu Babao'nun en sevdiği şaka. Her ne kadar hafif ve pofuduk görünse de aslında neredeyse 90 kilo.
Oo, tüylü dostlarımızın toplamından da fazla.
Bazıları tembel olduğumuzu düşünebilir ama bu doğru değil. Yavaş hareket etmeyi seviyoruz. Biz böyle yapıyoruz. Zamanımızın çoğunu ağaçlara asılarak geçiririz ve uzun pençelerimiz bunu kolayca yapmamızı sağlar.
Tembel ve yavaş. Uzun pençeleri var.
Evet Bonita, sanırım haklısın. Bu bir tembel hayvan. <laughs>
Hola amigas. Yağmur ormanına hoş geldiniz. İçecek bir şey ister misiniz? Yiyecek bir şey ne dersiniz? Oh, bu arkadaşım Seli. Dev tembel hayvan. Seli kesinlikle içimizde en sakin olan. Gölette yüzmek ya da hamamımızda kestirmek ister misiniz? Hadi size etrafı göstereyim. Bu bizim flamingo teknemiz. Aa, <laughs> gerçek bir flamingo gibi görünüyor ama o bir tekne. Soğuk havayı ve çok kar yağmasını severim çünkü o zaman uyum sağlar ve çömelirim. Bana ayı demeyin çünkü değilim. Köpek de değilim ama bunu çok duyarım. <laughs>
Kutup ayısı diyecektim ama...
Ben de, çünkü beyazdır ve karla tanınır ama ayı değil. Haklısın Kaptan Koblibabız. Hangi hayvanın senin gibi uzun ve pofuduk bir kuyruğu var? Kutup tilkisinin.
Dünyayı dolaşıp birçok harika arkadaş edindiniz. Ama şimdi ne yazık ki bu macera sona ermeli. Aradığınız hazine sürpriz olabilir. Çünkü başından beri gözünüzün önündeydi.
Bu zormuş.
Gözümüzün önündeymiş.
Kızlar, o biziz. Arkadaşlığımız ve birlikte atıldığımız harika maceralar.
Haklısın Layla ve başından beri hep buradaydı. <laughs> Bu maceranın kıymetini sonsuza kadar bileceğim.
Galiba bu yediğim en lezzetli dondurma.
En son dondurma yediğimizde de böyle demiştin.
<laughs> Ve ondan önceki seferde.
<laughs> Ve her seferinde de doğruydu. Oh, Hayley, kumdan kale nasıl gidiyor?
Oldukça güzel. Bu şimdiye kadarki en iyi çalışmamız.
Güzel teknik. Hey, bunu duyuyor musunuz?
Sesi Peaches'a benziyor.
<laughs> Bu kesinlikle Peaches değil. Görünüşe göre yeni bir arkadaş edindin Layla. <laughs> Endişelenmeyin kızlar. O sadece Foxy'si oynamayı sever.
Oh, <laughs> Sisi.
<laughs> Aa, sanırım dondurma istiyor.
Hey Sisi, dondurma için oynayalım.
<laughs> Eminim ki bunun anlamı anlaştınız.
Pekala.
Hadi bakalım. Şahane.
Evet.
He? Tamam kızlar, durum berabere.
Sadece bir sayı daha yapabiliriz. Hazır.
Bizde. Ödülümüz büyük. Oyun berabere. Hayley kariyerinin en önemli maçında servis kullanıyor. Söz sende Shani.
<laughs> Çok doğru Layla. Bu sayıyı kazanan eve kupayla dönecek. Oh, <laughs> yani dondurmayla.
Yapabilirsin Hayley.
Çok basit. İşte geliyor sesi.
<laughs>
Bu bende. Güzel.
Yaşasın.
Evet.
Evet.
İyi maçtı Sisi.
Leziz. Bence yine de Sisi ile paylaşalım.
<laughs> Görünüşe göre kendi leziz yiyeceğini bulmuş.